Yani geldiğimiz son EuroLeague şampiyonluğu da herkes şunu söylüyordu. Ya Ergin Hoca tamam e, başarılısın ama işte en büyük kupayı da kazanmadın diyorlardı. E tamam dedim, peki en büyük kupanın da zamanı geldi. Geçen sene biliyorsunuz kazanmak üzereydik. Pandemi sebebiyle EuroLeague e, durduruldu, sonra oynanmadı. E, bu sene de buna ulaştık ve şu da ben şuna çok inanıyorum. Önce kendine inanacaksın. Sonra yönetimi inandıracaksın. Çünkü o da çok önemli. Yani yönetimi inandıracaksın ki ona göre bir e, kadro kurduracaksın. Sonra ekip arkadaşların, çünkü tek başınıza hiçbir şey yapamıyorsunuz. Ekiple. Ondan sonra da oyuncularınıza ilk günden itibaren en büyük hedefe doğru inandıracaksınız ama bunu da boş yapmayacaksınız. Yani sizin yaptığınız çalışmalarla, ortaya koyduğunuz metotla ona gidebileceklerini onlara göstereceksiniz. Yoksa yani başarılar, bir de şu var biliyorsunuz, EuroLeague'de kırk bir maç sonunda şampiyon oluyorsunuz. Yani beş maç, on maç, tabii çok uzun bir sürecin sonunda şampiyon oluyorsunuz.
Çok uzun bir süreç.
Ee, onun için de şimdiye kadar böyle geldik ama tabii biliyorsunuz hedefler bitmiyor. yüzde yüz katılıyorum. Yani bazen gençlerimiz işte ümitsizliğe düşüyorlar. İşte biz başaramayız, yapamayız. Tabii ki iyi bir eğitim almaları lazım. Hangi alanda? Ondan sonra da hedeflerini hep yukarıya doğru tutup inançla çalışacaklar. Takip edecek.
İçini dolduracaklar hedefleri.
Dolduracaklar ve lokal kalmayacaklar. Bu çok önemli. Yani kendi bakacaklar. Dünyada kendi alanlarında dünyada başarılı olan insanlar oralara nasıl gelmişler? Neleri yaparak gelmişler? Ondan sonra işte başarıyoruz.
Farklı olacak.
Adanmışlık, cesaret ve vizyon. Yani yukarıyı kendini kısıtlamamak, kendinden daha önde olanları izleyip takip edip onları yakalayıp onları geçmeye çalışmak.
Evet.
Örneğin Türkiye'ye bir işte yıllarca Obradoviç geldi. Avrupa'nın en başarılı, en kariyerli antrenörü.
Evet.
E şimdi ben ondan çok şey öğrendim. Burada oynadığı zamanlarda. İlk başlarda kaybediyordum. Ondan sonra yenmeye başladım. Benim takımım şampiyon olmaya başladı. E, Amerika'da gittim. İşte San Antonio Spurs'ta Gregg Popovich'in yanında iki ay, üç ay kaldım. İzledim ne yapıyorlar diye. Yoksa ben ya şimdi Ergin Ataman olarak gidip de orada e, niye orada seyirci gibi oturuyorsun, izliyorsun. Ama insan hangi konumda olursa olsun her meslekte başarılı insanları kendine rol model alıp ondan sonra kendi üzerine koymalı. Yani hiçbir zaman o kompleks içine girmemeli.
Take their first ever gold.